Gençler merhabalar. Sizlere deneme analizi yapmayla alakalı ve yaptığınız yanlışlarla alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Birkaç bir şeyi konuşmak istiyorum. Şimdi yıllardır görüyorum, çevremde de görüyorum, internette de görüyorum, YouTube yorumlarında olsun, forum sitelerinde olsun görüyorum. Şunu diyorlar bana, gidiyor rehberlikçinin yanına çocuk ya da eğitim koçunun yanına, sözde eğitim koçu. Gösteriyor deneme sonuçlarını. Bakıyor işte eğitim koçu deneme sonuçlarına. Diyor ki rasyonel sayılardan sen yanlış yapmışsın. Hemen alıyor eline kağıdını. 50 soru rasyonel sayılardan bu hafta çözüp getireceksin diye ödev veriyor. İşte buna deneme analizi diyorlar. Buna analiz diyorlar. Sonra da öğrenci diyor ki benim netlerim niye artmıyor? Yani deli gibi çalışıyorum. Kafam patlıyor akşamlara kadar ama benim netlerim neden artmıyor? Senin netlerin niye artmayacak ya? Böyle deneme analizi mi yapılır? Bu deneme analizi değil ki. Yani yoldan 10 kişi çevirin. ÖSYM ile ve ÖSYM'nin yaptığı sınavlarla alakası olsun olmasın. 7-8 tanesi zaten okuma yazma biliyorsa eğer size bu yolu söyler. Yani der ki denemedeki yanlışlarına bak, onlarla alakalı soru çöz. Ya bu bir çözüm yolu değil. Bu netleri arttırmaya yönelik bir çalışma değil. Niye değil biliyor musun? Çünkü örneğin şimdi iki öğrenci düşünelim, tamam mı? İkisi de deneme sonuçlarına baktığımız zaman polinomlardaki soruyu yanlış yapmış. Yani bir tane polinom sorusunu ikisi de yapamamış aynı soruyu. Ancak bu öğrencilerden bir tanesi polinom sorusunu sorunun en sonuna kadar getirip ufak bir işlem hatasından yanlış yapmış. Diğer öğrencimiz ise polinomlarla alakalı o soruda kalem dahi oynatamamış. Yani hiçbir fikir yürütememiş. Ancak bizim o çok değerli eğitim koçumuza deneme sonuçlarımızı götürdüğümüzde iki öğrencimiz için de sonuçlara baktığında diyor ki ha bu çocuk polinomlarla alakalı soruyu kaçırmış. Hemen buna yazıyorum 40 tane soruyu haftaya kadar çözüyorsun, bana getiriyorsun. Ona da 40 soru yazıyor, diğerine de 40 soru yazıyor. Ama sorun şu ki bir tanesi soruyu sonuna kadar getirip ufak bir işlem hatasından yanlış yapmış. Diğeri soruda kalem dahi oynatamamış. Sen şimdi ne yaptın? İkisini de aldın, aynı kefeye koydun. Ne anladık biz bu deneme analizinden? Yani kalem oynatamayan çocuk 40 soruyu çözsene çözmesene, diğer çocuk 40 soruyu çözsene çözmesene. Hani ikisine uygun bir analiz, ikisine uygun bir çözüm yolu belirlemedin ki. Peki yapmamız gerekenler, yani yapılması gerekenler ve yapılan yanlışlar neler, bunlara bakalım. Şimdi öncelikle yapılması gerekenler, yanlış sorular analiz edilmeli. Bak deneme sonucumuzdaki o yanlış yaptığımız, atıyorum polinomlarda bir yanlışımız var. Bu değil benim dediğim ifade. Benim dediğim ifade yanlış sorumuzu açacağız. Sorudaki çözüm yolumuzu ve ne kadar soruda ilerleme kat etmişiz buna bakacağız. Bu şekilde analiz yapacağız. Yani analiz bu şekilde olur. Buna uygun bir yol çizilir. Peki yapılan yanlış ne? Deneme sonucuna göre analiz yapmak. İşte az önce dediğim gibi bak iki tane öğrenciyi de bakmış, ikisi de polinomlardan yanlış yaptığı için aynı kefeye koyup ikisine de 40 soru yazıp gönderiyor. Bu tamamen aldatmacadır, tamamen yalandır, yani saçma sapan bir analizdir. Analiz demek analiz yapmaya hakarettir.
Çözüm yolları analiz edilmeli. Bak, az önceki bahsettiğim konuya yine geldik. Yani çocuk o polinom sorusunda çözüm yolları nedir? Nereye kadar soruyu getirmiş? Ne düşünmüş diye bunları analiz etmemiz gerekiyor. Peki yaptığımız şey ne? Analiz yapmamak. Yani çünkü biz deneme sonucuna baktığımızda polinomlardan yanlışımız var. Yazdım 40 soru gönderdim. Bu analiz yapmamak oluyor. Çözüm sırası belirlenmeli. Bakın denemelerde bu da önemlidir bana kalırsa. Yani şundan bahsediyorum. Soruları çözmeye ilk 10 sorudan, yani birinci sorudan başlayıp 40. soruya kadar art arda mı gidiyorsunuz? Yoksa örneğin geometriden başlayıp geriye doğru mu gidiyorsunuz? Veya önce problemleri halledip sonra ilk 10 soruyu halledip en sonunda da geometriyi mi çözüyorsunuz? Bunları bizim belli bir deneme çözüp kendimize en uygun yöntemi belirlememiz lazım. Ya kafamıza göre birinci sorudan başlayıp 40. soruya kadar gitmemeliyiz. Herkesin çözme sırası, herkesin çözme taktiği farklıdır. ÖSYM'nin istediği şey zaten budur. Yani birinci sorudan çocuk başlasın, 40. soruya kadar gitsin. Niye? Çünkü ÖSYM sana öyle yerlerde zaman kaybettirecek tuzaklar hazırlamış ki sen birden 40'a kadar gittiğin zaman yani resmen mayınlara basmış oluyorsun tarlayı geçerken. Yanlışlara göre analiz yapmak yapılan yanlışlardan bir tanesidir. Az önce de bunu söyledik zaten. Yani deneme sonucundaki yanlışlara bakarak analiz yapılmaz dedik. Analiz öncesi uygun deneme çözülmeli, buna göre yol haritası çizilmeli. Bakın ben genelde çalıştığım öğrencilere şunu yapıyordum. Kendim hazırladığım denemeleri çözdürüyordum. Ve o denemelerdeki yanlışlarını, sorulardaki çözüm yollarını ve çözüm sırasını analiz ederek kendisine uygun bir plan çiziyorduk. Yani net arttırma olayı bu şekilde olur. Yoksa kafana göre işte ben bu sorudan yanlış yapmışım, ben şu sorudan yanlış yapmışım, biraz daha çalışayım, biraz daha kafamı patlatayım, netlerim artar diyorsan Haziran ayına geldiğinde bu videoyu aç bir daha, kafanı duvarlara mı vurursun ya da ahvah mı edersin, kendin bilirsin yani. Ben sana şimdiden söylüyorum, yani günah benden gidiyor. Ondan sonra sen bu dediklerime kulak verirsin vermezsin, gerisi sana kalmış, bir şey diyemem. Yapılan yanlışlardan bir tanesi de seviyeni doğru kavrayamamaktır. Bak bunun için diyorum ya, analiz öncesinde uygun deneme çözülmeli. Senin seviyenin ne olduğuna bakılmalı. Seviyen hangi yerlerde, sen ne çözmelisin, ne tür yollar izlemelisin, nasıl bir çalışma yapmalısın. Bunları belirlemek çok önemlidir. Şimdi bir müjde vereyim. Gençler bu videonun altına yks 2025 etiketiyle, yani şu şekilde yks 2025 etiketiyle istiyorum yazanlar arasından iki kişiye bir aylık kişiye özel deneme analizi hizmeti vereceğiz. Yani yks 2025 etiketiyle istiyorum yazanlar arasından sizlere çekiliş yapacağız. Çıkan iki kişiye bir ay boyunca netlerini arttırana kadar deneme analizi yapacağız kişiye özel. Yani harika bir şey yapacağız. Sizle birebir ilgileneceğiz. Birebir iletişim halinde olacağız.
Çok yakında sizlere bu deneme analizi ve seviyenize uygun yol haritası belirleme ile alakalı koçluk çalışması da yapacağız. Bunu da duyurusunu yapalım. Ancak dediğim gibi bu videonun altına yks 2025 etiketiyle istiyorum yazanlar arasından iki kişiye özel bir aylık deneme analizi ve yol haritası belirleme hizmeti vereceğiz. Yani beraber bir ay boyunca çalışacağız. Netlerinizin arttığını göreceksiniz. Belki de arkadaşlarınıza örnek olacaksınız. O yüzden mutlaka yorumlara yks 2025 etiketiyle istiyorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.